yirmi altı Mart Çarşamba gününden herkese günaydınlar, güzel sabahlar. Efendim bugün de kent ve Türkiye gündemine ilişkin birçok sıcak gelişmeyi sizlere aktaracağız. Birinci sayfa programı başlıyor. Öncelikle gazetemiz İlkses'in manşetindeyiz. Eylemler erken seçim kapısının anahtarı mı başlığı atılmış. Hayriye Gülperi Tibi'nin özel haberini sizlere aktaralım. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından yaşananların erken seçime neden olup olmayacağını değerlendiren siyaset bilimci Gül Sunar, protestolar bu seviyede kalırsa erken seçim getirmez dedi. Detaylar sayfa onda efendim. Evet, günün ilk görüntüsü İstanbul'dan geliyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, yarın İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde yapılacak seçime ilişkin belediye başkanı olmayan bir belediye meclis üyemiz, belediye başkan vekilimiz olacak dedi. Dinleyelim.
Yarın İ B B seçilmişler arasından birisini seçip de Ekrem Başkan'a vekalet görevini yapacak arkadaşımızı belirleyince artık burada kayyum riski ortadan kalkınca yarın artık buradan ayrılacağız. Ama burada Saraçhane'de gece yirmi otuz mitingleri Saraçhane için son bulacak ama Saraçhane başka bir formata dönecek. Bugün Ekrem Başkan'la konuştuk. Ramazan boyunca yine iftarlar olacak. Hatta çocuklar için bu Kadir Gecesi'nden itibaren, yarından itibaren eğlenceler olacak ve burası bayramla birlikte İstanbul'un Ekrem Başkan'la bayramlaşacağı bir merkeze dönüştürülecek. Şu an, şu an bir isim söylemiyoruz ancak bir belediye başkanımız aday olmayacak. Öyle tartışmalar oluyor. Belediye meclis üyemiz, belediye başkanı olmayan bir belediye meclis üyemiz, belediye başkan vekilimiz olacak. O belediye meclisinin kararı. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nin başkan vekiline İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nin üyeleri karar verir. İşte o aday da kendileri aralarında istişare ederler, adaylaşırlar, seçim olur.
dokuz Eylül gazetesindeyiz. Her yer Z, her yer Alfa denilmiş. Günlerdir süren protestolarda taşıdıkları pankartlar ve polis barikatları önünde verdikleri sıra dışı tepkilerle gündem olan gençlerle konuştuk. En ön saflarda yer alan yeni neslin temsilcileri geleceğimizi kurtarmak için direniyoruz dediler. Detaylar sayfa yedide efendim.
Adana'ya geçelim. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasını protesto eden C H P İl Başkanlığı tarafından yapılan basın açıklamasının ardından yürümek isteyen gruba polis tarafından bir müdahale gerçekleştirildi. İzleyelim. Efendim Ege Telgraf gazetesindeyiz. Malumunuz bayram bayrama çok az bir gün kaldı. Şeker tane ile tatlı dilimle başlıkları da atılmaya başlandı elbette ki. Bayram öncesi şeker ve tatlı fiyatları artışı vatandaşı kara kara düşündürüyor. Yarım kilo şekerin pazarlığının yapıldığı Kemeraltı esnafı eski günlerini arıyor. Efendim bu konuya ilişkin elbette ki konuşan hem sektör temsilcileri hem de esnaf var. Kendilerini dinleyelim. Gıda Mühendisleri Odası İzmir Şube, Şube Başkanı Ömer Ulaş Kırım, tatlıların doğal şeker pancarından üretilmiş şekerle yapılmış olmasına özen gösterilmelidir ifadelerini kullandı. Detaylar sayfa beşte efendim. Bursa'ya geçiyoruz. İftar sofralarının vazgeçilmezi Ramazan helvası her yıl olduğu gibi bu senede kente özgü bir lezzet olarak satışa sunuldu. İzleyelim.
Abla sağ ol, hoş geldin. Aşağı yukarı ilkokul yıllarından beri mesleğin içerisindeyim. Ramazan helvası bin dokuz yüz altmış senesinden beri rahmetli dedem Ali Baba tarafından üretilmektedir. altmış beş senedir Ramazan helvası Ramazan ayı geldiği zaman tezgahlarımızı süslemektedir. Şimdi şöyle söyleyeyim, bunu eski Bursalılar çok daha iyi bilirdi. Ama son birkaç senedir sosyal medya aracılığıyla Bursa hariç tüm Türkiye tanımaya başladı. Türkiye'nin her yerinden siparişler gelmektedir. Alanlar teşekkür etmek için bir daha arıyorlar. Yetmiyor, bir daha sipariş veriyorlar. Çünkü Ramazan'a özgü bir şey olduğu için tadı bir başka oluyor. Onun meraklı oluşundan kaynaklanan bir şey. Ramazan ayında farklı bir çeşit sunmak istedi insanlara dedemiz. O gündür bugündür devam etmekteyiz. Günde aşağı yukarı iki yüz elli üç yüz kilo kadar üretmekteyiz. Yapımı çok zor ve çok zahmetli olduğu için daha üstüne çıkamamaktayız. Tabii ki kilosu dört yüz liradan satılmakta.
Ticaret gazetesindeyiz. Yumurta ihracatında fon krizi. Ege Su Ürünleri ve Hayvansal Mamuller İhracatçıları Birliği Başkanı Bedri Girit, hükümetin sofralık yumurta ihracatına uygulanan fon kesintisinde yükselmeye gitmesinin iç piyasadaki fiyatı regüle etmek amacıyla yaptığını belirtti. Şuranur Savranoğlu'nun haberi. Efendim detaylara Ticaret Gazetesi'nin resmi internet sitesi üzerinden de erişebilirsiniz. Antalya'dayız. Osmanlı döneminden kalma iki yüz yıllık Ramazan topu geleneği günümüzde ses bombası ile sürdürülüyor. İzleyelim.
Osmanlı'dan günümüze kadar Ramazan aylarında iftar ve sahur vakitlerini duyurabilmek için savaş topları kullanılıyordu. Dökümden yapılmış. Teknolojinin gelişmesiyle beraber günümüzde itfaiye teşkilatları ses bombaları kullanılıyor. Ve bu nostalji geleneği devam ettiriyoruz. Antalya'da Antalya Büyükşehir Belediye İtfaiyesi olarak bu geleneği ses bombalarla devam ettiriyoruz. İftar vaktini bekleyen vatandaşlarımız ses bombalarını duymak için kapı ve pencerelerde bekliyorlar.
Yeni Gün gazetesinin manşetine bakalım. Önce inşaat, sonra izin başlığı atılmış Nurcan Etik'in özel haberi. İzmir'in Foça ilçesinde uzun yıllardır tartışmalı olan ikinci derece arkeolojik sit alanı ve Foça Özel Çevre Koruma Bölgesi sınırları içerisinde kalan Foça Port Otel'in yerine önce yetmiş üç apart dairesi yapıldı, sonra ÇED gerekli değildir kararı alındı. Efendim detaylar sayfa dokuzda.
Muğla'ya geçelim. Dünyaca ünlü turistik ilçesi Bodrum'da Ramazan Bayramı öncesi hareketlilik arttı. İzliyoruz.
Öncelikle tabii ki bu sene Ramazan Bayramı dolayısıyla biraz daha erken alınmış oldu. Eskiden biliyorsunuz ki Nisan ayında biz açıyorduk. Bu sene Mart'ın yirmi sekizi itibariyle Bodrum'daki tesisler açılmaya başlıyor. Ve bu da tabii ki bayramla beraber sezon artık başlamış oluyor. O şekilde de gitmiş olur. Her sene olduğu gibi bizim turizme tabii ki heyecanlıyız, mutluyuz ve turizmde de beklentilerimiz her sene üstüne koyarak gitmenin mutluluğunu yaşamış olacağız. Umarım bir sıkıntı olmadan da bu şekilde devam etmiş olur. Açık otellerde de şu anda Bodrum'da açık olan hepsi açık olmamış olacaklar. Açık otellerde de doluluk olarak da yüzde elli gibi bir rakamla biz şu anda beklentilerimiz devam ediyor. Ve tabii ki rezervasyonlar şu anda devam ediyor. Biliyorsunuz ki bizim özellikle iç pazar dediğimiz Türk misafirlerimiz son dakika, last minute dediğimiz son dakika rezervasyonları herkes çok sever. Ondan dolayı da son dakika önümüzdeki hafta itibariyle son dakika rezervasyonlarla da devam eder. Biz de hedefimiz açık olan oteller elli elli beş bandında yüzdesel olarak doluluk olarak devam edeceklerini düşünüyoruz. Bir de bu çerçevede tabii ki fiyat anlamında da Bodrum'da biliyorsun çeşitlilik çok fazla. Bu yüzden pansiyonlar da var, luxury oteller de açık olmuş olacaklar. Ve bu çerçevede bin beş yüz lira oda kahvaltı fiyatıyla da başlayıp bunu dediğimiz gibi her sene de söylediğimiz gibi aynı şekilde bunu tam her otelin dinamiğine göre çok farklı bin euroya kadar da çıkan fiyatlar olmuş olacak. Herkese her çeşitlilik konsept olarak da oteller olduğundan dolayı herkese de hitap ediyor. O yüzden rezervasyonunu yapmamış olan misafirler umarım bir an önce de e, rezervasyonu yaparak Bodrum'a beklemiş oluyoruz.
Yeni Bakış gazetesindeyiz. Kıstıkça kısıyoruz denilmiş Filiz Erol'un özel haberi. Son dört yılda asgari ücret yedi, gıda fiyatları ise on iki kata yakın arttı. Vatandaş gıdaya ulaşmak için sağlık, eğitim ve barınma gibi temel giderlerini daha fazla kısmak zorunda kalıyor. Efendim konuya ilişkin ekonomist Profesör Hüsnü Erkan'dan bir görüş alınmış. Halk gıda masraflarını karşılayabilmek için sağlık, eğitim ve barınma gibi temel ihtiyaçlarından feragat etmek zorunda kalıyor. Çünkü insan aç kalamaz, karnını doyurmak durumunda diye konuştu. Detaylar sayfa beşte efendim. Şimdiki görüntümüz İzmir'den. Geliri kistik fibrozis hastası çocuklara bağışlanmak üzere gökdelen tırmanma yarışı düzenlenecek İzmir'de. Dinleyelim.
İzmir'in şu anda en yüksek binalarından birinde bulunuyoruz. Amacımız burada nadir hastalıklardan biri olan kistik fibrozis hastalığının farkındalığı. Bu bağlamda yeni çıkan ilaçların bir an önce geri ödemeye alınmasına farkındalık oluşturmak. Ben bir kistik fibrozis babasıyım. Oğlum şu anda on dokuz yaşında. on dokuz yıldır bu mücadeleyi veriyoruz. Ama ilk kez bambaşka bir projenin içerisinde bulduk kendimizi. Özlem Hanım özel bir koşu grubu var ve böyle bir organizasyon içerisinde yer alır mısınız şeklinde bir talebi oldu. Biz de tabii amacımız farkındalık. Seve seve Özlem Hanım High Runners grubuyla birlikte İzmir'in en yüksek binalarından biri olan Mistral binamızda en alttan en üste kadar kistik fibrozis çocuklarımızın farkındalığı için koşmaya geldik. Amacımız bizim burada devlet yetkililerimizin bizi görmesi, en kısa zamanda yeni çıkan ilaçlarının geri ödemeye alınması. Tabii bunu bağıra çağıra değil, sporla anlatmaya çalışıyoruz. Umarım bizi duyarlar ve şunu da söylemek istiyorum. Kistik fibrozisi çocuklarımız olsun ve diğer nadir hasta çocuklarımız olsun kesinlikle yalnız değiller. Devletimiz çok büyük, çok güçlü. Bir olduk mu her şeyi başarırız diyorum. En kısa zamanda hepsine, hepsine, hepsine sağlık, sıhhat, mutluluklar diyorum. Yalnız değiller.
Yeni İzmir gazetesine bakalım. Efendim Türkiye'de yaşanan tüm bu gelişmelerin gölgesinde peki halk ne durumda? Halk efendim işte tam da bu haberde anlatıldığı gibi kemer altında iftar sofrası kurulamadı. Halk öyle kıyıda köşede durup olan biteni izliyor ne yazık ki. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin her akşam başka bir ilçede kurduğu iftar sofraları kapsamında Kemeraltı'nda yapılacağı duyurulan buluşma İzmir Valiliği'nin kararıyla iptal edildi. Hazırlanan yemekler paket olarak dağıtıldı. Evet değerli izleyicilerimiz, detaylar sayfa altıda. Şimdi İz Gazete'nin haber başlıklarına bakalım. Gazetecilik suç değildir, görevini yapan gazeteciler serbest bırakılsın. C H P Cumhurbaşkanı adayı ve İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasına karşı protestoları kamuoyuna duyuran İzmir Gazeteciler Cemiyeti Yönetim Kurulu üyesi gazeteci Yağız Barut, Bir Gün Gazetesi yazarı Barış İnce ve foto muhabir Murat Kocabaş gözaltına alındı. Gözaltılara tepki gösteren İ G C ve Türkiye Gazeteciler Sendikası gazeteciliğin suç olmadığını vurgulayarak gazetecilerin serbest bırakılmasını talep etti. Detaylar sayfa üçte efendim. Evet, şimdiki son görüntümüz için sizleri Trabzon'a götürüyoruz. Trabzon'da yaşayan fındık üreticisi Yasemin Eroğlu, bölgenin en önemli tarımsal ürününü beraberindeki kadınlarla işleyerek modern ve şık sunumlarla pazarlıyor. İzliyoruz.
Başladığında sadece şey için başladı mesela. Ee, dışarıda
Kırma kavurmanın dışında dedik ezme, işte kuru baklava üretmeye başladık. Bence şu ana kadar yaptığımız en güzel ürünlerden bir tanesi kuru baklava. Sadece fındık ezmesiyle kuru baklava üretmeye başladık. Sonrasında granola yaptık. Fındıkzade adını verdiğimiz tamamen fındıktan ve içerisinde hiçbir katkı maddesi koymadığımız kurabiyelerimiz var, ev yapımı. Bununla birlikte parçacıklı sütlü fındık kreması ürettik. Ezmelim diye bir çikolatalı fındığımız var. İlk başta tek başımaydım. Hiç kimse yoktu. Hatta üç ay boyunca dükkana hiç kimsenin girmediğini de hatırlıyorum. Herkes karamsarlığa düşebilir bu konuda ama ben bunun olacağına inandım. Ben en başta yola çıktığımda da sadece kendim için değil, etrafıma da fayda sağlamak için bu yola çıkmıştım. Kadınlara nasıl istihdam sağlayalım diye düşündüm. Ve saatlik çalışma periyotları ayarladık. Yani isterse burada birisi sabahtan öğleye kadar, isterse öğleden akşama kadar çalışabilir durumuna getirdik. Bundan sonraki hedefim aslında bizim daha büyük bir fabrikaya geçmek istiyoruz. Yani fabrika derken bunu fabrikasyonlaştırıp kötüleştirmek istemiyoruz. Aynı kalitede daha verimli şekilde çalışabilmek için daha büyük bir üretim tesisi kurmak istiyoruz. Ama en önceliğimiz tabii ki kadınların çalışabileceği saat aralıklarını ayarlamak benim için çok önemli. Biz bu yıl belki de tonlarca fındığı sadece burada işleyip İstanbul'a paketlenmiş halde gönderdik. Hollanda'ya gönderdik, Almanya'ya gönderdik, hatta buradan Amerika'ya gönderdik. O yüzden fındığın katma değerli olarak satışı beni çok mutlu ediyor zaten. Çünkü bu gençler için de bir iş kolu olarak ilerliyor bence.
Kıymetli izleyicilerimiz, bugünlük de yayınımızın sonuna geldik. Yarın yeniden görüşmek dileğiyle sağlıcakla, haberle ve umutla kalın efendim.